Ne haber Ahmet?
Sağ ol Halil abi, sen nasılsın?
Ya buralarda fotoğraf makineli bir adam gördün mü? Dikkatini çekti mi hiç? Böyle de mahallede daha önce görmediğin, garipsediğin biri.
Yok abi, öyle birine hiç denk gelmedim. Hayırdır, bir sıkıntı mı var?
Şimdilik yok. Ama sen yine de uyanık ol. Böyle birini görürsen hemen bana haber ver, olur mu?
Tamam abi.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol Halil abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Halil abi, hoş geldin. Gönderiyorum demlisinden.
Yok, hemen çok kısa bir şey sorup gideceğim.
Sor abi.
Ya konağın oralarda böyle garip fotoğraf çeken bir adam varmış. Hem dedim sizi bir uyarayım hem de gören eden oldu mu diye bir sorayım dedim. Bizim mahalleden değil.
Yok vallahi.
Ben evden yeni geldim, görmedim.
Yok Halil abi, ben de görmedim.
Eyvallah, sağ olun. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol abi.
Mine'yi kontrol ettin mi? Sesi soluğu çıkmıyor da.
Resim yapıyor hanımım. Hanımım sıkmayın canınızı. Halil Ergeç o adamın kim olduğunu bulacak.
Ne olur ne olmaz bütün kapıları kilitle, camları da kontrol et.
Tamam hemen bakarım, hiç merak etmeyin.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok, sağ olun.
Hayırlı işler, kolay gelsin Deniz.
Hoş geldin Halil abicim.
Hoş bulduk.
Çay tek şeker.
Olur.
Hemen getiriyorum abi. Afiyet olsun abi.
Eyvallah, sağ ol.
Hayırdır abi? Biraz canı sıkkın gibi.
Ya sorma Deniz. Bizim konağın orada böyle garip bir adam dolaşıyormuş. Mahallenin konağın fotoğraflarını falan çekiyormuş.
Evet abi. Buraya da uğradım. Hatta çektiği fotoğraflara bakıyordu. Ben böyle kafayı uzatıp bakmak isteyince göstermek istemedi.
Sizin burada böyle güvenlik kamerası falan var mı? Ben şu adamı bir görsem oğlum.
Abi güvenlik kamerasını arar burada.
Peki sen biraz tarif edebilir misin bu adamı? Neye benziyordu?
Abi konuştum biraz. Fotoğraf sanatçısıymış. Böyle sergi için eski mahallelerin fotoğraflarını mı çekiyormuş, neymiş?
Peki öyle görünüyor muydu?
Yani biraz uyanık ama öyle tehlikeli bir tipe de benzemiyordu hatırladığım abi.
Anladım aslanım, anladım. Sağ ol.
Ne demek abi, her zaman.